Merhaba dostlar. Bu videomuzda rüyada yeşillik görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğiz. Rüyada yeşillik görmek çok güzel, çok makbul bir rüyadır. Kişinin sıkıntılardan, dertlerden kurtulması anlamına gelir. Borçlarını ödemesine, işlerinin açılmasına, hayatının düzene girmesine işaret eder. Rüyasında yeşillik gören kişinin tüm hedefleri, tüm idealleri gerçekleşir diye yorumlanır. Kişi tüm hayallerine kavuşur diye ifade edilir. Bu rüyada görülen yeşillik aynı zamanda gözyaşından sonra gelecek mutluluğu sembolize eder. Rüyada yeşillik gören kişinin huzuru ve neşesi yerine gelir. Rüya sahibi için tüm şans, kısmet, fırsat çakraları artık açılır. Hayatı sağlık, bolluk, bereket, zenginlik içinde geçer. Evinde her zaman bol nimet, evinde her zaman bol rızık olur. Yaz mevsiminde görülen yeşillik sağlık anlamına gelir. Zamansız görülen şeyler biliyorsun hastalığı sembolize ederdi ya. Mesela kışın yeşillik görmek, kış mevsiminde yemyeşil çayır çimen o hastalığı sembolize eder. Rüyada çimlere uzanmış yattığımı görüyorum diyor. Rüyada yeşilliklere, çimenlere uzanmak, üzerinden çok uzun zaman da geçen ve artık konusu bile edilmeyen bir işten hayırlı haberler almak, hayırlı haberler gelmesi, güzel gelişmelerin yaşanması anlamında yorumlanır. Rüyada yeşil arazi görmek dinde güzellik ve süreklilik anlamına gelir. Rüyada kardeşim kurumuş otlar görmek üşengeç ve miskin olmanın işaretidir. Rüyasında kurumuş otlar gören kişi eskisi kadar severek, isteyerek işe gitmiyor demektir. Hiçbir şeyi çok isteyerek yapmıyor demektir. Rüyada yeşillik yediğini görmek değerli kardeşlerim, diri, taze ve güzel yeşillikler o kişinin alın teriyle kazandığı rızka ve nimete işaret eder. Aynı zamanda bolluk ve berekete delalet eder kardeşlerim. Rüyada yeşil bir alan görmek rüya sahibi için çok hayırlıdır. Yani yeşil tonu bir rüyada yeşil detayı varsa o yeşil detay rüyaya böyle hani evet çok hayırlıdır anlamında bir mana yükler.
Mesela yeşil alan görmek dediğimiz zaman rüya sahibinin hayallerinin gerçek olacağına, eğer hastaysa sağlığına kavuşacağına, eğer borçluysa borcunu ödeyeceğine, eğer üzgünse çok mutlu olacağı haberler alıp keyifleneceğine işaret eder. Rüya sahibi için bereketli, bol kazançlı olacak bir iş kapısının açılarak karşısına büyük bir fırsat çıkacağına çağrışım yapar değerli kardeşlerim. Rüyada yeşillik topladığını görmek, bir ormanlık yerde yeşillik toplamak, dilediğince davranmaya, kimseye bağlı olmadan yaşamaya, serbest bir işle uğraşmaya ve özgürce hareket etme lüksü içinde olmaya alamettir. Yani rüya sahibinin yazın yazlık evinde, kışın kışlık evinde, şehirdeki evinde kalması, kendi işine sahip olmak gibi bir ayrıcalığı olması anlamlarına gelir. Rüyada kendi bahçenden, yani rüya sahibinin kendi bahçesinden yeşillik topladığını görmesi, eldeki rızkı, parayı, malı doğru ve idareli kullanmayı bilmek anlamına gelir. Rüyada pazardan filan bir yerlerden yeşillik toplamak, çalışmaya, geçimini sağlamak için çabalamaya, ele güne muhtaç olmadan yaşamanın yollarını aramaya işaret eder. Rüyada yeşillik sulamak kardeşler, mesela parklarda falan böyle yerlerde yeşillik suladığını görmek, güzel hal ve hareketler, iyi niyet, yüce gönüllülük, çevredekiler için hayırlı ve faydalı bir insan olmak demektir. Rüyada kurumuş otları sulamak yardımsever bir karaktere, bu sayede hak yolunda makbul olan işler yapmaya, duyarlı davranmaya, kötülüğe, haksızlığa göz yummamaya delalet eder. Rüyada yeşillikler içinde bir tarla sulamak gayret ve güç anlamına, uzun zaman böyle uzun saatler çalışmayı gerektirecek bir işle uğraşmak anlamına gelmektedir. Rüyada bir çeşmede yeşillik yıkamak, cefası da çok olan, keyfi de çok olan bir etkinliğe, bir organizasyona katılmak anlamına gelir. Rüyada mesela yeşil marul yıkamak ağız tadını, neşeyi yerine getirecek ve kişiyi eğlendirecek olaya dahil olmak anlamında tabir edilir.
Rüyada yeşil sebze yıkamak, rahatını, huzurunu, sağlığını düşünmek, hiçbir şeyi bunların üzerinde tutmamak anlamına gelir. Rüyada yeşil biber yıkamak, rüya sahibinin tereddüt etmesine neden olacak. Fakat buna rağmen yine de bile bile imzalayacağı bir anlaşmaya ya da yapacağı bir ortaklığa çağrışım yapmaktadır. Rüyada bir yeşillik, yeşillikle beraber de deniz. Bu da çok güzel, biliyor musun? Şenlik, sevinç, neşe, mutluluk, böyle güzelliklere çağrışım yapar bu rüya. Rüyayı gören kişinin hem ruhunun hem de bedeninin dinlenmesine, sağlığının ve moralinin yerine gelmesine vesile olacak bir yolculuğa veyahut tatile çıkması anlamına gelir. Rüyada yeşillik yerde bir denize girdiğini görmek, bir sıkıntıyı atlatmaya, bir problemi çözmeye, bir hastalığı yenmeye ya da bir alacağı tahsil etmeye işaret eder. Rüyada yeşillik bir yerde böyle dereye girdiğini görmek, bir hesabın tutmaması nedeniyle elde edileceklerin kişinin istedikleriyle ve hayal ettikleriyle örtüşmemesine, fakat kendisini yine de hakkına boyun eğmesi anlamına gelir değerli kardeşlerim. Rüyada yeşillik görmek, çiçek görmek nasıl yorumlanır? Çok uğurlu gelecek atılımlarda bulunmak, başarılı olmak, zafer kutlaması yapmak anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin hayatının en güzel ve en parlak dönemini yaşaması anlamına gelir. Rüyada yeşillik ve çiçekler içinde bir ev görmek, rüya sahibinin sıkıca bağlandığı ve ona ulaşmak için çok çalıştığı bir hayali olduğuna delalet eder. Rüyada yeşillik ve çiçekler içinde uyuduğunu görmek, tüm engellerin aşılması, tüm aksiliklerin giderilmesi ve tüm dertlerin bitmesi sayesinde gelecek rahatlığa, huzura, sevince çağrışım yapar. Allahu Teala Celle Celaluhu hayırlara vesile çıkarsın. Rabbim hayra çıkarsın. Kardeşlerim, sizler de rüyalarınızın tabirlerini merak ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.